Abi merhaba, iyi akşamlar. Nasılsınız? Gündeme dair halkın yorumlarını alıyorum. Türkiye'de gündem sürekli değişiyor biliyorsunuz. Maalesef son günlerde pek iyi şeyler olmuyor. Ha, vatandaşımızın gündeminde ne var? Sokaktaki vatandaşın gündeminde ne var? Bunu soruyorum abi. Ne var gündeminizde?
Ya bugünlerde işsizlik ve ekonomi başka en büyük sorun bu sanıyorum. Ama çok fazla şey söyleyecek durumda da değilim.
E kime sorsam bu soruyu bu cevabı aldım. Genelde ekonomi diyorlar abi.
Ekonomi ve gelecek güvencesi yok yani ülkede geleceğin ne olacağı ve ileride karşımıza nelerin çıkacağını tam bilemiyoruz.
Hayır. Belki de e, en büyük problemlerden birisi de bu olabilir. Çünkü çok kötü bir şey gelecekten umudu kesmek.
Sanıyorum öyle.
Peki biz niye bunları yaşıyoruz abi? Sebepleri tartışma konusu çünkü dış güçler falan deniliyor biliyorsunuz.
Valla her şeyi dış güçlere bağlarsanız yıllarca sürer, dış güçler bitmez.
Tabii.
Ama bizim iç güçlerimiz onlardan çok daha iyi. Bizi aydan gelenler yönetmiyor herhalde.
Tabii doğru.
İyi günler dilerim.
Teşekkür ediyorum. İyi günler abi. Gündemi soruyoruz abi. Türkiye'de biliyorsunuz son günlerde gündem sürekli değişiyor. Sık sık değişiyor. Bir yanda suni gündemler var tabii. Vatandaşımızın gündeminde ne var? Sokaktaki adamın gündeminde ne var? Bunu soruyorum abi.
Suni gündem derken önce bir neyi kastettiniz? Mesela sizin için suni gündem nedir?
Yani biliyorsunuz muhalefetle iktidarın arasında bir takım sürtüşmeler de oluyor zaman zaman ama asıl halkın de- e, ilgilenilmesi gereken dertleriyle pek ilgilendiklerini göremiyoruz maalesef.
Evet.
Suni gündemler kastım bu.
Güzel bir noktaya değindiniz. Ee, siyaset biliminin temelinde iktidar kavramı vardır. İktidarın temelinde seçim vardır. Ama vatandaşın derdi seçim değil. Vatandaşın derdi geçim <laughs> özellikle. Ee, ekonomi her daim önemlidir. Kıtlık bilimidir biliyorsunuz. Yani e, insanoğlunun yaşam dönemleri dahi ekonomik gerçekliklerle bölünmüştür tarih öğrenimi açısından. İlkel komünal dönemde de ekonomik gerçeklikler vardır. Tarım döneminde de, sanayi devrimi döneminde de, daha sonra modern dönemde tamamı ekonomiye göre belirlenmiştir zaten. Yani eko- elbette vatandaşın öncelikli e, hedefi kendi geçimi, ayaklarının üstünde durabilmesi diyecek.
Tabii bir tane hayatı var.
Ve ben bir şey gözlemliyorum. Yani aslında çok kötü şeyler de oluyor. Bir yazar söylemişti, Orta Doğulular her şeye üzülen ama hiçbir şeye tepki göstermeyen insanlardır demişti. Ayrıntılı düşündüğümüzde ne kadar acımasız bir e, eleştiri. Tabii ne kadar Orta Doğuluyuz, ne kadar değiliz. Bu da
Ama insanın yüzüne tokat gibi çarpıyor maalesef.
gerçekten çok acı bir eleştiri. Üzerimize alındığımızda çok acı bir eleştiri. Son dönem gündemde tabii bu artan şiddet vakaları maalesef. Yani ciğerimiz yanıyor. Ciğerimiz yanıyor. Yani koklamaya kıyamadığımız yavruları neden, nasıl öldürürler? Bu daha çok bu katilleri yuhlayıp sosyal medyada linç etmek vesaire. Ben bunların da çözüm olduğunu düşünmüyorum. Yoksa bu linçlerin en ağırı Orta Doğu'da yaşanıyor zaten biliyorsunuz. Vinçler, vinçlerde sallandırıyorlar. Bedeni ceza var. Taşlamalar, hadım etmeler vesaireler. Yani bedeni ceza diye ilkel uygulamalar dahi Orta Doğu'da var. Ama bunların çözüm olmadığını görüyoruz. Yani cezaların yükseltilmesi değil. Temelinde neler var? Bunu sosyologların, psikologların, ceza hukukçularının araştırılması lazım. Siyasi yaklaşılmaması lazım suç olgusuna. Çünkü her şey siyasallaştırılıyor. Her, her şey siyasallaştırılıyor. Ülkede yaşanan bir ad, ad, adli vaka veya bir psikopatın yaptığı bir şey bile birilerine mal ediliyor.
Yani bu, bu da haksızlık. E, idealist insanları siyasetten uzaklaştırır, iğrendirir. Gençleri siyasetten uzaklaştırır. Anlatabiliyor muyum? Yani ne bir tam bir sorumsuzluk ne de tam bir sorumluluk değil. Daha bir batıya yakın, daha bir profesyonel bir bakış açısına sahip olmamız gerekir. Bu yönde evrilmemiz gerekir diye düşünüyorum.
Az önce bir abimiz bu yaşanan olumsuz durumlar ekonomideki kötü gidişatın bir yansıması da olabilir gibi şey söyledi.
Tabii ekonomik çöküntü her daim beraberinde sosyal çöküntüyü getirir. Aslında bizim toplumumuz, biz Türkler, Rus halkı, Çin, birkaç medeniyet daha ekonomik çöküntülere bir batılıdan daha bağışık ve daha dayanıklıdır. Yani bizde bir güçlü aile yapısı vardı. Rusya'da aynı şekilde, Çin'de aynı şekilde. Bu ülkeler kendi halklarını, kendi ailelerini elli, aylık elli, yüz, yüz elli dolarla bile geçindirebilirler. Farklı köy kent ilişkileri vardır, yardımlaşmalar vardır. Maalesef son zamanlarda bunların ortadan kalkması, yapay bir batılılaşma topluma bir fayda sağlamadığı görüşündeyim. Batı'nın daha çok felsefi bakış açısının alınmasının, sistematiğinin, olaylara bilimsel yaklaşımının e, alınmasının taraftarıyım. Batı'nın da böyle Barış Manço'nun dediği gibi çok estağfurullah tarafları vardır. Yani pedofil oranlarına baktığınızda, kadın cinayetleri oranlarına baktığınızda rakamlar hiç de öyle birilerinin söylediği gibi değil. Kadına şiddet en fazla o örnek alınsın denilen ülkelerde, İsveç'te, Norveç'te, Danimarka'da veya İngiltere'de Yalnızlık Bakanlığı kuruldu. Düşünün. Ya erkekler evlenmekten kaçıyor artık. Öyle yasalar getirdiler ki evlilik erkek için cazip hale gelmemeye başladı maalesef. Yani toplumsal bir değişim, dönüşüm içerisindeyiz. Sadece bizim ülkemiz değil, dünyada da böyle. Bazı şeylerin maalesef kötüye gittiği kanaatindeyim. Buna yönelik ama e, sosyal önlem, önlemler de alınabilir. Nasıl bir binanın yıkılmaması için temeli güçlendirirsin. Ayasofya'nın yıkılmaması için Mimar Sinan'ın iki tane daha kubbe dikmek, dikmesi gibi. Bazı toplumda genel e, makro anlamda bir şeyler kötüye gidiyorsa bunun proaktif önlemleri alınabilir diye düşünüyorum. Bilimsel çalışma, akli insanların görev alacağı, siyasetten uzak e, çalışmaların yapılması gerektiğini düşünüyorum değerli arkadaşım.
Başka anlatmak istediğiniz, başka söylemek, değinmek istediğiniz bir şeyler varsa ekleyebilirsiniz abi.
Teşekkür ederim. Beşiktaş'ın şampiyon olmasını istiyorum.
Bir bir berabere kaldı son maçta.
<laughs> Onun dışında e, olsun. E, hocamız iyi, e, takımımız iyi, takımımıza güveniyoruz. E, da geçen sene çünkü bir enkaz devraldı hoca. Güzel takviyeler yapıldı. Güzel bir yönetim, gü- güzel bir e, doğru yerinde transferler. Bu sene tabii tutalım Süper Kupayı alalım demiyoruz ama e, gel- gelecek senenin altyapısı kurulursa daha iyi olur Beşiktaş için.
Altyapı anlamında da yani şey altyapısından bahsediyorum.
Tabii futbolcu altyapısı değil, kadronun altyapısı, yani eksik olan yerlerin takviye edilmesi, ekonomik mali tablonun düzeltilmesi.
Beşiktaş, Beşiktaş çok iyi.
Bu anlamda da başkana ve başkan yardımcımıza çok güveniyorum. Onları gördüm mü böyle ülkeye olan güvenim yerine geliyor. Beyefendi bir başkanımız var. Çok beyefendi bir akademisyen gibi açıklamalar yapan bir başkan yardımcımız, futbol şube sorumlumuz var. Bunlardan memnunum bir Beşiktaşlı olarak.
Futbolda da bir kutuplaşma var son günlerde.
Maalesef. Tamam, o zaman o konuya değinelim.
Daha dün akşam da Acun Ilıcalı.
O zaman o konuya değinelim.
Kısaca konuşalım madem buna ilgilenenler de vardır illa ki.
Tabii tabii abi, buradan ilerlenebilir. Futbol sadece futbol değildir. Günümüzde futbol koca bir sektör, koca bir endüstri.
Bir kutuplaşma var çünkü.
Bu kutuplaşma çok tehlikelidir. Ülkemizin bazı şansları vardı. Bizde futbol takımı taraftarlığı din, mezhep, ırk, etnik köken, siyasi düşünce ekseninde gelişmedi. Herkesin, her tabakadan, her sınıftan diyelim, hatta daha net söyleyelim, taraftarı vardı. Yani e, milyoner Beşiktaşlı da vardı, garson Beşiktaşlı da vardı, kasap Fenerbahçeli de vardı. Efendime söyleyeyim, e, milyon dolarlık bankacı Fenerbahçeli de vardı. Bu bizim için, ülkemiz için bir şanstı. E, tabii e, ama biliyorsunuz Avrupa'da da olsun, Güney Amerika'da da olsun, hatta yanı dibimizde daha İran'da bile genelde futbol takımı taraftarları insanın doğduğu coğrafyadaki etnik kökenine göre, mezhebine göre veya toplumsal sınıfına göre, yani Celtic Rangers rekabetini biliyoruz veya Katalan Barcelona ile Cumhuriyetçi Real Madrid'in rekabetini biliyoruz. Onlar sadece futbol değil. Veya Boca Juniors River Plate rekabetini biliyoruz. E biz de Fenerbahçe Galatasaray rekabeti. Yani biri o tarafındaydı, biri bu tarafındaydı. Yani kurucuları bile zaten birbirinin arkadaşıydı, arkadaşıydı. Ee, bazen e, özellikle bu ayrım yapılmaya çalışıldı bazen. Ben burada art, art niyet görüyorum. İşte Beşiktaş halkın takımı, Fenerbahçe burjuvanın takımı, e, efendim Galatasaray aristokrasinin takımı. Bu yakıştırmalar doğru değil. Çünkü Türkiye'de ne bir aristokrasi vardır, ne buna bağlı, ne sanayi devrimine bağlı olarak bir burjuvazi ortaya çıkmıştır. E, halkın takımı diye de genelleyemezsin, herkes halktır. O yüzden ama Fenerbahçelilere sataşmadan edemeyeceğim. Normalde halkın takımı olarak kurulan onlar. Yani çevre esnafının, o fakir fukaranın kurduğu takımlar. Beşiktaş'ın temeline baktığında genelde saray istihbaratçıları, vezir-i azamların çocuklarını falan görüyoruz. Ama sağ olsunlar bu halkın takımı olma özelliğini de bize kaptırmışlar. Her şeyi kaptırdıkları gibi biz artık öyle tanımlıyoruz kendimizi. Kesinlikle o yöneticiler arasındaki keskin söylemler, kutuplaşmalar alt tarafı etkilememeli. Çünkü bazen öyle olaylara rastlıyoruz ki birbirleri, birbirlerini bıçaklıyorlar, birbirlerini öldürüyorlar. Ya, alttaki nihayetinde futbol bu demeli. Demeli. Ancak e, önemli, şöyle önemli. Hakem kararları o ülkedeki genel adalet seviyesini de gösterir. Örneğin e, Avrupa'nın hiçbir yerinde Zalat kenara geçip de e, boş kaleye gol yiyip de e, Beşiktaş'ı değil de Galatasaray'ı şampiyon yaptı. O şampiyonluk o Galatasaray'a verilmezdi Avrupa'nın gelişmiş bir ülkesinde. Yani biz kuşak olarak yetmiş dokuz doğumluyum. Şu an kırk küsürlü yaşlarındayım, yaşlardayım. Benim hayatım Beşiktaş'tan e, çalınan Galatasaray şampiyonluklarıyla geçti. Bu e, küçük yaşta insanın başına geldiğinde ülkeye olan güveni de sarsar. Anlatabiliyor muyum? Bu bir bütündür. Nerede spor bakanı diyeceksin, nerede federasyon diyeceksin. Yoksa yenmek, yenilmek farklı bir şey. O Galatasaray da büyük takım, Fenerbahçe de büyük takım. O da bizi yener, biz de onu yeneriz. Zevkli de olsun yani, millet birbirine de takılsın. Yani mizah yapmakla meşhur bir milletiz. Yani Nasrettin Hoca bu toprakların evladı. Yani biz gülen bir toplumuz. Tribünlerde mizah olsun, taraftarlar birbirine takılsın. Efendim Yenile, yenilene, o bir yenilen e, terziye, kasap gelsin takılsın falan. Bunun ötesine gitmesin. Yani futbolda da şiddete hayır. Çünkü bu aidiyet duygusu, bu psikopatlık bazen futbol şeklinde e, kendine yer buluyor. Bu çok tehlikeli. Önlemlerin sert olması gerektiğini düşünüyorum şiddet ve VAR'ın daha sıkı, adil uygulanmasını istiyorum. Maalesef utanç verici olacak ama e, VAR'dan ziyade sahada da belirli bir süre bir noktaya gelene kadar yabancı hakemlerin görevlendirilmesini talep ediyorum. Maliyetli olsa da yabancı hakem görevlendirilsin. Üzülerek, utanarak söylüyorum bunu. Ama e, saçma sapan kararları Avrupa'da seyrediyor. Öyle o şekilde rezil olmaktansa biz geçici bir dönem bu şekilde karar aldık demeli federasyon ve nasıl VAR'a getirdi yabancı hakemleri.
Varda tekrar kaldırıldı bu sene galiba.
Tekrar kaldırıldı, maliyetler bahane edildi. E canım dedim, nerelere para yok da. Şimdi konuşturmasınlar beni, devede kulak. Anlatabiliyor muyum? Ya, yabancı pilot da çalıştırma o zaman maliyeti yüksek diye. E, anlatabiliyor muyum? Yani bir karşılaştırmalı üstünlükler teorisi vardır.
Tabii.
Ricardo'nun, onu her yere uyarlayabilirsiniz. Yani o tabii canım, yani o bahanesi, e, maliyet bahanesi.
Buraya da uygulanır. Abi teşekkür ediyorum. Çok uzatamıyorum. Sağ olun.
Tabii.
Ağzına sağlık. Memnun oldum abi.
Benim de çenem düştü.
Gündeminizde ne var abi vatandaş olarak? Türkiye'de gündem sürekli değişiyor biliyorsunuz.
Ee, şimdi ben e, uzun vadeli düşünüyorum. Bugünü değil, gele- geleceği düşünüyorum.
Öyle olmalı.
Fakat çok karamsarım. bir milyon üniversite öğrencisi okulu bırakmış. Eski, eskiden çocuklar kurslara giderlerdi üniversiteyi kazanıp orada okuyabilmek için. Ama geleceğimiz hep geri plana itiliyor. Halkın gündemini değiştiriyorlar. İşte yok bugün hala belki top, mecliste toplantı devam ediyor. Güya İsrail bize saldıracakmış. Ve bunu da bizim e, halkımıza yedirmeye çalışıyorlar. E, bu halk artık, artık bunu yerse biz bir şey yapamayız. Ama ne İsrail'in Türkiye'ye saldırma planı var ne de başka bir şey. Durum çok kritik aslında. Korktukları için sürekli gündem değiştiriyorlar.
Peki gerçek gündem ne olmalı abi? Yani bizim şu an aslında neyi konuşuyor olmamız lazım? Mecliste toplandıkları zaman neyi konuşmaları gerekiyor?
Eğitimi, önce eğitim. Önce eğitim kurtarılmalı. Bir miktar az yemekle, bir, bir miktar az et tüketmekle bir şey olmaz. Ama ailenin üniversiteye giden çocuğu okulu maddi imkansızlıklardan dolayı bırakıyorsa tehlike çanları çalmaya başladı. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Daha büyük tehlikede şöyle bir durum var. Ben gençlerle, üniversite mezunlarıyla da konuşuyorum elimden geldiğince. Tabii birçoğu görüşlerini bildirmeye çekiniyor maalesef. İçinde bulunduğumuz durumu biliyoruz hepimiz. E, görüşünü bildirebilenlerle de konuşuyoruz. Aldığımız cevap e, çok üzücü. E, geleceğe dair çok e, umut besleyemiyorlar. Çoğu yurt dışı hayali kuruyor, imkanı olan gidiyor. Bence bu hepsinden daha kötü. Çünkü bizim bir geleceğimiz diyoruz onlar ama onlar da yurt dışına gitmeyi tercih ediyorlar.
Evet. Evet, ben, benim böyle tanıdıklarım var. Ee, sürekli ben yurt dışında kaldığım için sürekli benden bilgi alıyorlar. Ne yapalım, ne yapalım, ne edelim diye. Onlara izah etmeye çalışıyorum. Eğer çok başarılıysa mesleğinde, yabancı dilde gidebilir.
Fakat beyin göçü sürekli yurt dışına giderse, bugün Bilkent'i bitiren, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ni bitiren, İstanbul Teknik Üniversitesi'ni bitiren öğrenciler ki bunların bir kısmı iki lisanı birden konuşabiliyor. İngilizceyi kesin konuşuyorlar. Bunlar eğer yurt dışına giderse Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'ın damadı nasıl e, SİHA'ları, İHA'ları nasıl üretecek? Bunları yapanlar işte bu Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden mezun olanlar. Bunlar yurt dışına gitti mi bu çocuklar bu işleri orada yapacaklar. Evet.
Yurt dışından geliyorum dediniz. Yurt dışında mı yaşıyorsunuz?
Evet.
Kaç yıldır oradasınız efendim?
Yarım yüzyıl.
Yanlış anlamayın. E, çok güzel özetlediniz durumu. Hak da veriyorum size ki aynı hayatı yaşıyoruz. Zaten bunlara biz de şahidiz. Ama oradan gelen gurbetçilerimizle sık sık denk geliyoruz. Malum Antalya tatile geliyorlar ve konuşuyoruz burada.
Evet.
Sizin anlattıklarınızdan bambaşka şeyler anlatıyorlar. Şimdi biz de oranın gündemine de hakimiz aslında. Bugün cebimizdeki teknolojiyle Aldi'deki, Lidl'deki fiyatlara bile erişebiliyoruz. Bugün her şeye hakimiz biz. Ama gurbetçilerimiz başka konuşuyorlar. Biz de orada geçinemiyoruz. İşte Avrupa Türkiye'yi kıskanıyor. Biz orada yiyecek bulamıyoruz gibi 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 uza- uzuyor konu.
Şimdi şöyle izah edeyim. Biz öyle diyorlardı, Almanya Türkiye'yi kıskanıyor diye. Ben e, bir cümleyle noktalayacağım. Almanya'da yalnız Siemens fabrikaları, yalnız Siemens fabrikaları Türkiye'yi on defa satın alır. Yalnız Siemens fabrikaları. Almanya bizi niye kıskansın? Ya çok komik.
Niye insan böyle bir şey söyleme gereği duyar?
Şimdi buradan geçmişte köyden giden insanlarımız, ilkokulu bitirmiş insanlarımız, en fazla ilkokulu bitirmiş insanlarımız oraya adapte olamadılar. Orada daha çok Türklerin yaşadığı yerlerde yaşadılar. Kendilerini de geliştirmediler. Ama buradan liseyi bitirip en azından ortaokulu diyeceğim ama daha çok liseyi bitiren insanların görüşleri daha önemli. Siz o gibi toplantı, bu böyle konuşmalarda onları tespit edin. Önce önce deyin ki nereyi bitirdin sen? Çünkü buradan hiç okul görmemiş e, Ahmet amca, Mehmet amca yurt dışına gitti, Almanya'ya gitti. Ondan fazla bir şey bekleyemeyiz. Ondan fazla bir şey bekleyemeyiz.
Türkiye'de kalan akrabalarından bile geri kalmış görüyoruz bazılarını. Yani Avrupa'da yaşıyor ama
Evet, aynen. Evet, evet. İşte buraya üç haftalığına, en fazla dört haftalığına izine geliyorlar. Kazandıkları para da yeterli. E, sanıyorlar ki şimdi bir de başka şeyler var da ben onları izah etmek istemiyorum. Gelişmemiş toplumlarda insanlar bir kurtarıcı ararlar. Sayın Cumhurbaşkanımız da bunu çok iyi yapıyor, çok iyi oynuyor.
ve milli duygularla.
Aynen, aynen. Şimdi o topluluk, Almanya'da yaşayan o topluluk asla Erdoğan'ı bırakmaz. Çünkü onların tek sığınacağı, sığınacağı yer onun kucağı.
Bu da aslında insanın fıtratına ters.
İşte ancak gelişmiş toplumlarda bunu e, yargılayabilirsin. Buradan ilkokulu bitirip veya ilkokulu da bitirmeyip yurt dışına giden işçi amcalarımız, onlar bizim amcalarımız oluyor. Biz, ben ikinci neslim, onlar birinci, birinci nesil. O durumları böyle yani, ne yaparsın? Ben de izlediğim zaman televizyonlarda kahroluyorum.
Şunu sormak istiyorum. Ne olacak memleketin hali abi? Yani evet bir nesil gitti, iki nesil gitti. Hala gençler bir taraftan gitmek istiyor.
Bu Halk karar verecek. Seçimle olacak bu iş.
Güzel bir noktaya değindiniz. Yakın zamanda, bu- bundan bir buçuk yıl kadar önce biz seçimlerimizi yaptık, sandığa gittik. Sandıktan çıkan sonuca baktığımızda halkın yüzde ellisinden fazlası biz bu düzenden memnunuz diyor. Ya da artık bunun başka bir açıklaması var mı bilmiyorum.
Memnunsalar memnun olacaklar. Ben mem- memnun değilim.
Abi gündeme dair konuşuyoruz. Türkiye'de gündem sürekli değişiyor maalesef. E son günlerde pek iyi şeyler yok gündemde. Vatandaşımızın gündemine, sokaktaki vatandaşın gündemine bunu soruyorum.
Yani gündem olarak, ekonomik olarak bir çöküş olduğu zaman kültüre bir yozlaşma da olur. Ya bunun sonucuna bağlıyorum. Yani insanlar kısa yolda para kazanmanın peşinde oldukları için. E bunun sonucunda da böyle bir yozlaşma oluyor.
Yani aslında birçok yaşadığımız bu kötü şeyler ekonomideki kötü gidişatın bir yansıması.
Evet, bir yansıması oluyor, kültürel yansıması oluyor, psikolojik yansıması oluyor, yani sosyolojik bir yansıması oluyor. Bunlar bütünleştiği zaman ortak bir sonuç çıkıyor ortaya. Böyle oluyor yani.
Peki ekonomi niye bu durumda abi? Neden bunları yaşıyoruz biz?
Yani geçmişte yapılan büyük hatalardan ders çıkarılmadı. Zamanında alınması gereken önlemler alınmadığı için bu şekilde gelmiştir. Yani bugünkü faizin yüzde elli olması birçok piyasa durgunlaşıyor. Yani bu böyle gitmez ki, yani sonuna kadar nasıl gideceksin? Bütün para bankalarda, bütün para parası olanların elinde. Onlar da faiz alıyor. İşsizlik olur. İşsizliğin sonucunda e, ne olur? İşte böyle çarpıklaşma olur, sıkıntılar olur, çaresizlikler başlar. Yani insanlar bilmiyor. Yani birçok sebepleri vardır ama bunlar temel sebepler olabilir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faiz sebep enflasyon sonuç teorisi vardı biliyorsunuz.
Ondan döndü. Sonuç, sonuç nereye geldi?
Faizin e, yükselmesi gereken zamanı düşürdük, sonra yükselttik.
Evet.
Ama şu anda faiz
Sonra yüksel. Yani insanlar Mersin'e giderken biz tersine gittik. İnsanlar Mersin'e gelirken biz tersine gittik. Güzel.
ama şu anda tür, belki de dünyanın hiçbir yerinde e, çok görülmemiş bir şey yaşıyoruz.
Evet.
Faiz yüksek, enflasyon yüksek, dolar yüksek.
Dünyanın hiçbir yerinde yüzde yüzde elliye gelmemiştir. Enflasyon altına çıkarmaya çalışıyorlar. Sonuçta enflasyon düşük gösterir de faiz onun üstünde kalsın da biraz dengeleme olsun ama o da sağlayamıyor. Piyasa kuruyor. Sebep bunlardır. Yani çok da konuşmak istemiyorum çünkü sokaklar da sıkıntılı oluyor bu sefer. Ee, evet. Onun için yani bu kadar yeter diye düşünüyorum.
Son olarak şunu soracağım o zaman abi, sizi çok tutmak istemiyorum. Hani yıllardır sorduğumuz klasik soru. Kahvehane, berberde konuştuğumuz şey. Ne olacak memleketin hali?
Vallahi ne olacak? Aslında herkes o soruyu soruyor ama çözüm nedir? Çözüm toplumsal ortak bir mutabakat. Yani toplumsal bir tepki verilmesi gerekiyor ve sonuç olarak da ortaklaşa bir akılla sonuca varılması gerekiyor. Çıkar yani mutlaka bir, yani sonuç böyle hep olumsuz olumsuzların üstüne düşünmemek gerekiyor. Mutlaka bir vardır bir pozitif yani.
Umarım o güzel günler hep beraber görürüz.
Biz de bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum abi. Herkese merhabalar arkadaşlar. Abiyle geçen gün konuştuk biz. Geçtiğimiz hafta muhtemelen. Bir hafta oldu mu abi?
Hemen hemen oldu, bir hafta oldu.
Bir hafta oldu. Yine konuşmak istiyorum diye geldi.
Bir hafta oldu.
Tekrar söylemek istedikleri varmış. Mikrofon abimize. Buyur abi.
Efendim sekiz gün dokuz gün oldu, daha önce bir çıkmıştık da.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımıza çağrı yapıyorum. Vatandaşın evlerine icra geliyor. Ekonomik krizden dolayı banka icraları geliyor, kredi kartları icraları geliyor.
Banka icraları.
E bu onlara hiç olmazsa bir el atması lazım yani. Hiç olmazsa bir Kredi kartları faizden almasın.
Geçen gün de buna benzer bir şeyle gelmiştin abi.
Evet.
Yine
Geçen de geldiğimde ben vatandaşın derdini her gün anlatmak istiyorum ben vatandaşı. Gazi olamayanlar da var yani.
evet.
Mesela gazi olamayanlar gaziliklerini versin. Komisyon kurulacakmış yani. M H P komisyon kuracağım. M H P'ye burada ben teşekkür ederim. AK Parti de kursun komisyon, meclis komisyonu. Gazi olamayanlar var. Gazi olamayanlar aç, su, sefer, sefalet içerisinde yaşıyorlar. Maaş yok. Adam çürüye ayrılmış, çalışamaz raporu vermişler.
Evet.
Hadi git demişler. E bunlar tabii aylık bağlanması lazım. Çoğu yatalak hasta. Bunların oylarını istiyorsan eğer sen, sen gerçekten üç milyon oyu var bunların. İstiyorsan Sayın Cumhurbaşkanım senden talepte bulunuyoruz. İstek ve taleplerimiz var. Senden randevu talep ediyoruz. Görüş önerilerimiz var. Bilgilendirme var. Biz seni şahsen bilgilendirmek istiyoruz yani.
Sizce randevu verir mi abi?
Randevu verecek, randevu verecek inşallah. Zaten telefon açtılar bana Ankara'da. Telefon açtılar, telefon açtılar. Randevu vereceğim Sayın Cumhurbaşkanı da bekletmesin yani. Randevu vereceğimiş bana. Bekliyorum. Şahsen ben gidip kendisiyle görüşeceğim. Sorunlar var. Vatandaşların sorunlarını anlatacağım. Nedir? Birinci sorunu gazi olamayandan sorunu. Gazilikler verirsin. O istiyorsa sen eğer koltukta oturmak istiyorsa üç milyon oy var. Bunun gaziler anası var, babası var, dedesi, ebesi, silah arkadaşlar, konu komşusu üç milyon oyu sen niye dışlıyorsun? Dışlama.
Siz şu an yetkililer, Cumhurbaşkanı Erdoğan bu sorunlardan, problemlerden haberdar değil midir abi sizce?
Biz, biz, biz haber veriyoruz işte. Belki ya unutmuş olabilir.
Hani kurmayları var çevresinde, işte bakanlar var, yardımcıları var, danışmanları var. Haberdar olması gerekiyor.
Haber olması gerekiyor tabii bunlar. Biz, biz, kanalınız aracıyla biz çağrı yapıyoruz yani. Hepsini bunlar çağrı yapıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım gazi olamayanlar gaziliklerini ver mümkünse. Meclis komisyonu kur. Bak Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli çıktı. Komisyon kuracağım dedi.
Peki sen kendini bu işe mi adadın abi?
Verirsin dedi.
Sü- Sürekli bununla mı dolaşıyorsun buralarda?
Abi, abi sürekli her gün geziyorum. Derdimiz, vatandaşın derdimizi anlatmak istiyor. Başka nasıl anlatalım? Sesimizi nasıl duyuralım biz?
Haklısınız. Tabii ki de e, en doğal hakkımız bu bizim.
Evet.
Sesimizi duyurmamız gerekiyor.
Demokratik hakkımız yani.
Kesinlikle öyle. Ama ben sizi görmüyordum burada daha önceki yıllarda. Hep ben buralardayım da o yüzden soruyorum yani.
Efendim şöyle şimdi, bıçak kemiğe dayandı, vatandaşlar ölüyor, ölüme terk edildi. Sefalet içer, yatalak hasta, gazi olamayanlar. Ne yapalım yani? Ölüme mi terk edelim? Onlar sesini duyuramıyorlar. Onlar beni görevlendirdiler ki git çık kanala, sosyal medyada sizin kanalınız aracılığıyla Sayın Cumhurbaşkanı çağrı yap, gelsin bizi ziyaret etsin, gaziliklerimizi versin dediler. Biz vatandaş olarak talepte bulunuyoruz, anayasal hakkımız yani. Gazi, mesela ben de gazi olamadım ben. Ben ayağımda yara var. Evet ben de vuruldum ayağımda, Kıbrıs'ta ayağımdan vuruldum. Kemik kırık. Şey, ameliyat olamıyorum. Neden? Şeker hastasıyım ben. E, maaş da yok. E, çalışamaz raporu verdi bana askeri, Gülen Askeri Askeri Hastanesi. Ben ne yapayım ben şimdi? E, benim gibi binlerce insan böyle perişan halde. Ne yapacak? E, sesimi duyuracağız. Biz hakkımızı istiyoruz yani. Biz komisyon kurulsun. Gerçek gazisiyse hastaneye sevk etsin. Hastane desin ki tamam bu gazi versin. Komisyon karar versin. Komisyonu araştırsın. Tamam gazilikler verirsin. Ha bu adam gazi değil değilse vermesin. Biz bunu istiyoruz.
Gaziliği verilmeyen kişilere hangi gerekçelerle verilmiyor abi bu? Yani Yeterli değil mi diyorlar o yaralanmaya, yoksa başka bir gerekçe sunuluyor mu?
Şimdi gerekçesi şu, Sosyal Güvenlik Kurumu diyor ki aylık maaş bağlanmasımızı talebimizi reddediyor. Neden reddediyor? Görevin neden etkisiyle meydana gelmemiştir diyor. Nasıl oluyor? Mesela çatışma bölgesinde yaralanmadın sen diyor. Ama ben giderken adam beni askeriyede kulede vurdular. Ben kulede inerken yani kulede ateş ettiler. Taciz ateşinde vururlar. Onu kabul etmiyor. Ne demek kabul etmiyor ya? Ben askerim ya. Ben sağlam gittim askere ben. Ben yaralandım, ben şuraya ayrıldım. Ben ayağımda yara var. Benim gibi binlerce insan yara. Neymiş? Kolu kopacakmış, ayağı kopacakmış. Ya olur mu öyle şey ya? Adam hasta. Adam mermi giriyor kardeşim buraya bak. O, o kaleşti o keleşti var.
Tabii.
Kanan mermisi giriyor, ne diyor? Patlıyor burayı, patlatıyor burayı.
Arkadan patlatarak çıkar abi.
Mümkün değil, iyileşmez yani, bu yara iyileşmiyor. Hastaneye gidecek parası yok adamın ya. Bu gazi bu tabii ya, adam sen yatıyor adam ya. Vallahi etmeyin kardeşim ya. Elin vicdanına koy Sayın Cumhurbaşkanı. Hani Allah Allah kabul etmez bunları yani. Sen ne elin vicdanına koy, gazi olamayana gaziliklerini ver. Maaşlarını bağlat. Oylarını al, helalleş bir de. Herkes helalleşiyor. Bak herkes sen de gel helalleşelim, hakkımızı helal edelim. Gel işte biz bunları anlatacağım Sayın Cumhurbaşkanım. Çıkacağım, helal edeceğim.
Bir de siz geçen gün yıllardır ben AK Parti'ye, Recep Tayyip Erdoğan'a oy verdim dediniz.
Oy verdim ben Recep Tayyip Erdoğan'a sürekli yirmi iki sene, bak yaklaşık yirmi iki sene oldu kurulalı. Sürekli destek verdim, oy verdim bak. Ama şimdi oy vermeyeceğim. Nasıl oy vereyim ben şimdi? Oy istiyor musun sen bize? Tamam istiyorsan gel çağır bizi işte kanal aracıyla gidelim senin yanına, anlatmıyor. Derdimizi anlatalım, işte derdimizi anlatıyoruz. Ver gaziliklerimizi. Komisyon kur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde AK Parti komisyon kur. Parti komisyonu kur. Niye?
Şunu merak ediyorum abi. Olur da sizin mağduriyetiniz giderilirse, işte bu gaziliğinizi alabilirseniz oy vermeye devam eder misiniz?
Oy veririm tabii. Ne demek ver, veririm yani. Şimdi açıkça yani eğer versin. Benim ga gaziliğimi versin. Mesela gazi olamayan yüz bin kişi var şu anda.
Evet.
Türkiye genelinde. O üç milyon oy var. Bunlar da diyorlar eğer versin diyorlar bizim gaziliğimizi. Biz oy verelim, destek verelim.
Bizim problemimiz çözülsün, gerisi önemli değil.
Tabii problem çözülsün. Sorun var bir ki ortada sorun çözülmüyor. Senelerdir çözülmüyor kardeşim yani.
Evet.
Senelerdir bekliyor bu soru. E Y T'ler sorunu çözdü. Efendim emeklilere emekli maaşlarını arttırdı, sorunu çözdü. İki sorun var. Birisi gazi olamayan sorunu var. İkinci sorun nedir biliyor musun? Emekliler maaşlarını arttırılma sorunu var.
Eyvallah.
Abi.
Umarım sesinizi duyarlar abi. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanım sesimi duy.
Ağzına sağlık.
Bak bekliyorum ben Sayın Cumhurbaşkanım ben.
Sessiz olun.
Sesimizi duy. Biz senden randevu talep ediyoruz. Randevuda bekliyoruz biz seni Sayın Cumhurbaşkanım. Biz, sen gazi olamayan gaziliklerini ver Sayın Cumhurbaşkanım. Bekliyoruz biz senden. Cevap bekliyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Eyvallah.